Savunma Arası Hücum kanalından herkese merhaba. Haftalık Fenerbahçe maç analiziyle karşınızdayız. Asırlık rekabetin 402. randevusu beklenilenin aksine pozisyon zenginliği düşük, taktiksel detayların değişkenlik göstermediği mücadeleye sahne oldu. İki takım da sahaya beraberlik için çıkmış izlenimi verdi. İki takımın kadrolarına baktığımızda sürpriz diyebileceğimiz tercih sadece Amrabat yerine Yusuf Akçiçek'in oynaması diyebiliriz. Onun dışında Galatasaray hafta boyunca söylenen 4-2-3-1 tercihine Lemina eklemesiyle sahaya çıkarken Fenerbahçe gelişim kat ettiği 3-1-4-2 dizilişiyle sahaya çıktı. İki takım da alan savunması yerine birebir adam markajını benimseyen bir planla sahada yer aldı. Birebir adam markajı eşleşmelerine baktığımızda oyunun kilitlendiğini ve ikili mücadelelerin yüksekliğini görüyoruz. Fenerbahçe geri üçlüsünde Çağlar Barış eşleşmesi fiziksel yoğunluğun yüksek olduğu eşleşmelerden biriydi. Merkezde Skriniar Osimhen, sol stoperde Yusuf Szalai eşleşmesi en sık rastladığımız eşleşmeler oldu. Skriniar'ın daha önceki maçların aksine sağ stoper yerine merkezde tercih edilmesi Osimhen'in etkisini düşürmek üzerine önemli bir detay oldu. Oyunun kilitlenmesine ve pozisyon sayısının az olmasına sebep olan eşleşmeler ise merkezde gerçekleşti. Gabriel Sara Fred eşleşmesi oyunun hareketliliği en yüksek ve sürpriz çıkarma potansiyeli en çok olan eşleşmesi olsa da Sara'nın düşük performansı, Fred'in birkaç dripling denemesi dışında oyuna herhangi bir katkı sunmaması beklentileri karşılayamadı. Fred, Sara çıkana kadar ve Amrabat girene kadar Sara'ya yakın oynamaya çalıştı. Fred'in baskı altında topla çıkışları oyunun Fenerbahçe adına nadir heyecan veren anlarıydı. Galatasaray Lemina'yı stoperler arasında konumlandırarak top kendisindeyken Fenerbahçe merkezini açmayı veya baskı gelmeden rahat top kullanmayı düşündü. Fenerbahçe ise bu plana merkezden Szymański baskısıyla cevap vermeye çalıştı. Szymański'nin Lemina'yı sürekli rahatsız ettiğini söyleyebiliriz. Merkezdeki bir diğer eşleşme ise Torreira-Tadic eşleşmesiydi. Torreira'nın hareketli yapısına Tadic yakın takip ile cevap vermeye çalıştı. Galatasaray bu eşleşmelerde baskıyı nadiren kırmış olsa da hem Fenerbahçe'nin hızlı savunma dönüşleri hem de gerideki beşli hattan dolayı pozisyon üretemedi. Fenerbahçe ise merkezde kazandığı ender topları verimli kullanamadı. Fenerbahçe hücum hattında Dzeko Nesyri tercihi Galatasaray'ın iki stoperini birebir zorlamak için kağıt üstünde avantaj gibi görünüyordu. Ancak Davinson Dzeko karşılaşmasında Davinson'un ezici bir başarısını gördük. Nesyri Abdülkerim eşleşmesinde Nesyri'nin Abdülkerim'in rahat top kullanımına müsaade etmediğini görüyoruz. Ancak bu maçta Dzeko mobil rolünü çok fazla sahaya yansıtamadı. Lemina Davinson ikilisine karşı fiziksel defoları fazlasıyla ortaya çıktı. Bu ikili Dzeko'nun topla buluştuğu anlarda hareket alanını kısıtladılar. Nesyri'nin savunma arkasına topsuz koşularına doğru zamanlamayla doğru paslar gelmeyince skor üretmek mümkün olmadı. Bu iki ismin varlığından dolayı Galatasaray'da geriden oyun kurarken rahat top çeviremedi. 1-2 pozisyonda baskı ile kapılan toplarda cılız ataklar gördük. Benim açımdan maçın kilidini çözecek birebir eşleşmeler kanatlarda gerçekleşti. Frankowski, Kostic, Eren Oğuz karşılaşmaları iki takım adına oyunun kilit noktası oldu. Özellikle Galatasaray'ın Frankowski kullanımı dikkat çekiciydi. Zaman zaman merkeze yakın konumlanarak ve pas seçenekleri oluşturarak oynamaya çalıştı.
Topu aldığı ikinci bölgenin sağ tarafında hücuma yönelik top kullanmaya çalıştı. Bu anlarda Kostic'in zaman zaman kendisine yüksek baskıya çıktığını görüyoruz. Önündeki Salah ile düşük uyumu nedeniyle atak çeşitliliği sunamadı Frankowski. Galatasaray'ın top çıkartırken planına bakalım. Lemina'nın savunma arasına girmesiyle Szymański'nin önde baskısını görüyoruz. Bu durumda tüm eşleşmeler ekranda gibi olduğunda Frankowski'nin merkeze yakın konumlanarak pas seçeneği oluşturduğunu gördük. Kostic bu anlarda yakın konumlanmaya çalışsa da zaman zaman uzak kaldı. Durum böyle olduğunda Frankowski paslarıyla hücum oyuncularını beslemeye çalıştı. Ancak çok başarılı olamadı. Fenerbahçe'nin topu kazandığı anlarda Dzeko üzerinden Frankowski'nin arkası Kostic ile işlenmeye çalışıldı. Bir iki pozisyonun buradan geldiğini söyleyebiliriz. Galatasaray adına savunmada Abdülkerim'in topla çıkışlarını önlemek için Nesyri sıkı takibi aldı. Abdülkerim bu sayede rahat pas seçenekleri bulamadı. Davinson ise hem hızı hem hava toplarında başarısıyla Dzeko'yu yakın markajı aldığında yüksek başarı ile oynadı. Fenerbahçe adına ise savunmada Çağlar'ın Barış Alper'e karşı üstünlüğü barizdi. Fiziksel çarpışmalarda Çağlar üstün geldi. Tek hatasında sarı kart gördü. Osimhen Skriniar eşleşmesinde de Skriniar üstünlüğünü görüyoruz. Skriniar tecrübesiyle farkını ortaya koydu. Genç oyuncu Yusuf'un Salah'a karşı üstünlüğü de dikkat çekiciydi. Hem ikili mücadelelerde hem geriden topla çıkışlarda aktif rol oynadı. Yusuf Akçiçek'e ayrı bir parantez açacak olursak kariyerinin ilk derbisinde ne kadar büyük yetenek olduğunu gösterdi. Sakinliği, özgüveni, pas kalitesi ve fiziksel kapasitesiyle sahadaki birçok isimden çok öndeydi. Özellikle ikinci yarıda Fred'e çıkardığı hat kıran pas etkileyiciydi. İnşallah performansı artarak devam eder. İki takımın maç istatistiklerine göz attığımızda birçok veride aynı değerlerde başarı gösterdiklerini görüyoruz. Dikkat çekici noktaların başında Galatasaray'ın 28 dakika topla oynama süresine karşılık Fenerbahçe'nin 20 dakika topla oynama süresi göze çarpıyor. Ancak buna rağmen her iki takım da aynı sayıda ceza sahasına pas atmış. Galatasaray 496 pas denemesinde bulunurken Fenerbahçe 355 denemede bulunuyor. Buradaki farkın tam zıttını ise kilit paslarda Fenerbahçe sağlıyor. Fenerbahçe 11 kilit pas denemesinde bulunurken Galatasaray 5 denemede bulunuyor ve hiç başarılı kilit pas atamıyor. İkili mücadelelerin büyük çoğunluğunda Galatasaray rakibinin önünde yer alıyor. Dribling başarısında ise Fenerbahçe daha başarılı aksiyonlara imza atıyor. Denk güçlerin mücadelesinde sahada denk bir mücadele ve istatistiklerde de denk rakamları gördüğümüz bir mücadele izledik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki maç analizinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.